Tabii bizlere şu soruyu kendi nefsimize sormamız gerekiyor. Böyle bir insan, bakınız omurilik zedelenmesi geçirmiş yatalak bir insan, sadece başını oynatan bir insan, bizlerse sağlık, sıhhat, afiyetteyiz değil mi? Vücut fonksiyonlarımız çalışıyor, lakin bir boykotu bile doğru dürüst yapamıyoruz.
Evet.
Gerçekten nefsimize, kendimize sormamız gereken en önemli soru diye düşünüyorum. Islahları mümkünse Cenab-ı Allah ıslah eylesin, değilse de ateşleri bol olsun diyoruz. Çünkü bize bu zulmü reva görenlere bizden de merhamet beklemek olmaz.
Allah'a sattık. Güller açmasa da, güneş doğmasa da, baş koymuşuz biz bu sevdaya dönmeyiz. Güller açmasa da, güneş doğmasa da, baş koymuşuz biz bu sevdaya.